Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle boru makarna aldım. Bunları tavuk etiyle dolduracağım. Ve daha sonra e, üzerine peynir serpip fırına süreceğim. Bunun için bana gerekli olan malzeme, burada yarım kilo kadar tavuk etim var. Bir kase rendelenmiş kaşar, bir kase de domates sosu, hazır domates sosu ve iki yüz milim kadar da kremam var. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası, iki baş soğan. Baharat olarak da karabiber, pul biber, tuz, kekik, bunları kullanacağım. İlk önce tavuk etlerini ince ince doğruyorum. İlk önce tavukları güzel bir kavuracağım. Azıcık te, e, sıvı yağ tavaya aldım. Önce tavuklar suyunu saldı. Ve şimdi kavrulmaya başlayacak. Suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Tavuklar güzel kavruldu ve soğanları ekliyorum. Salçayı da kavurduktan sonra şimdi baharatları ve tuzunu ekliyorum. Ve hazır bir kase dolusu domates sosu. Bunları birlikte üç beş dakika pişireceğim. Bu kadar pişmiş olması bana yeterli. Ve altını kapatıyorum. Cam tepsimin altını biraz yağlıyorum, makarnaların yapışmaması için dibine.
Tavuğun biraz soğumasını bekleyin, yoksa ellerinizi yakarsınız. Şu şekilde boru makarnaları dolduruyorum. Şu altını sabit tutuyorum. Şu kadar doldurduktan sonra şöyle çeviriyorum makarnayı ve diziyorum tepsiye. Ben de iki yemek kaşığı kadar harç kaldı ve bunu tavaya biraz su ekleyerek tekrar pişireceğim ve makarnaların üstüne dökeceğim. Çünkü makarnaları haşlamadan doldurduğum için pişmez bu şekilde. Buna bir miktar sıvı lazım. Bunun için de bu şekilde bir bardak suyla karıştırdım geri kalan iç harcımı ve bunu makarnaların üzerine dökeceğim kaynadıktan sonra. Ve en sonda kremayı dağıtıyorum her tarafa gelecek şekilde. Ben beşamel sos yapmayacağım. Bu şekilde krema ve peynir yeterli gelecektir bizim için. Dileyen bunu beşamel sos da yapabilir. Alt üst ayarda iki yüz derecede fırına veriyorum. Harika bir yemeğimiz oldu.
Çok lezzetli bir yemeğimiz oldu. Umarım hepiniz evinizde denersiniz. Farklı bir lezzet oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın lütfen.